Korkarım diyor.
Hayır mı, evet mi?
Hayır oğlum.
Hayır.
Sevdiğim kimseleri bazen incitmekten hoşlanırım. Hayır. Dikkatimi bir konu üzerine toplamadan birçok kişiden daha fazla güçlük çekerim.
Hayır.
Hayır. Yeteneğimi küçümsediği için birçok defalar başladığım işi yarıda bıraktım. Hayır. Kötü ve daha çok defa korkunç kelimeler zihnimi kurcalar ve bunlardan kendimi kurtaramam. Hayır. Bazen önemsiz düşünceler aklıma geçer ve beni günlerce rahatsız eder. Hayır. Hemen her gün beni korkutan bir şey olur. Hayır. Her şeyi kötüye yorma eğilimindeyim. Hayır. Birçok kimselerden çok daha hassasım. Evet. Bazen sevdiğim kimselerin beni incitmesinden hoşlandığım oldu. Hayır. Hakkımda onur kırıcı kötü sözler söylüyorlar. Hayır. Kapıda yerlerde huzursuzluk duyarım. Hayır. İnsanların arasında bile olsam çok defa kendimi yalnız hissederim. Hayır. Yangından korkmam. Evet. Sonra da pişman olacağım şeyler yapmak ya da söylemek korkusuyla bazen bir kimseden uzak durduğum oldu. Hayır. Kararsızlığım yüzünden yapılması gerektiği birçok işi yapmamışımdır. Hayır. Çalışırken acele etmek zorunda olmaktan nefret ederim. Hayır. Aşırı derecede kendimi dinleyen bir insan değilim. Hayır. Elimdeki işi en iyi şekilde yapmayı isterim. Evet. Yalnızca bir tek doğru din olduğuna eminim. Evet. Ara sıra zihnim her zamankinden daha ağır işler. Hayır. Çok mutlu olduğum ve iyi çalıştığım zamanlarda neşesiz ve dertli bir insanla karşılaşmak keyfimi tamamen kaçırır. Hayır. Polisler genellikle dürüsttür. Evet. Toplantılarda kalabalığa karışmaktan çok yalnız başıma oturur ya da kişiye ahbaplık ederim. Hayır. Kadınlara sigara içerken görmekten hoşlanmam. Hayır. Çok nadiren karamsızlığa kapılırım. Evet. Ne yapsam zevk alamıyorum. Hayır. Kolay öfkelenen biri olduğumu söylerler. Hayır. Yapmak istediğim şeylere karar verirken başkalarının ne düşüneceğini dikkate almam. Evet. İnsanlar çoğu zaman beni hayal kırıklığına uğratırlar. Evet. Kendimle ilgili her şeyi anlatabileceğim hiç kimsem yok. Hayır. Şimşek çakmasında korkularımdan biridir. Hayır. Çok tertipli ve titizimdir. Evet. Allah seni inandırsın kardeşim.
Kaça geçtin? 367 mi?
Allah seni inandırsın. Bu ne la?
367.
Sen 67'si nerede oğlum?
387.
Kafayı mı bozdun sen ya? Oğlum güvenlikler gelin şuraya okuyun lan.
Hadi söyle.
Ailem davranışlarıma fazla karışıyor. Hayır. Karanlıkta yalnız kalmaktan korkarım. Hayır. Tasarlanmış olduğu planları çok defa o kadar güçlükle dolu görüldü ki bunlardan vazgeçmek zorunda kaldım. Hayır. Birisinin hatasını önlemek gayretimine yanlış anlamasına çok üzülürüm. Evet. Dansa gitmeyi severim. Evet. Fırtınadan çok korkarım. Hayır. Yük çekmeyen atlar dövülmeli ya da kamçılanmalı. Hayır. Başkasına sık sık akıl danışırım. Hayır. Gelecek bir insan ciddi planlar yapacağına kadar belirsizdir. Hayır. İşler yolunda gittiği zaman bile çoğu kez her şeye karşı bir aldırmazlık içinde olduğumu hissederim. Hayır. Bazen güçlükler Öylesine üst üste gelir ki onlarla baş edemeyecekmişim gibi hissederim. Hayır. Çoğu kez keşke tekrar çocuk olsaydım diye düşünürüm. Hayır. Kolay kolay kızmam. Evet. Eğer bana fırsat verilirse dünya için çok yararlı işler yapabilirim. Evet. Sudan hiç korkmam. Evet. Ne yapacağımı karar vermeden önce uzun uzun düşünürüm. Evet. Birçok şeyi olup ettiği böyle bir devirde yaşamak hoş bir şey. Devirde yaşamak şey bitti. Neyse, evet ya da hayır yaz kafana göre. Hatalarını düzelterek kendilerine yardım etmeye çalıştığım insanlar amacımı çoğu kez yanlış anlar. Evet. Yutkunlatmakta güçlük çekmem. Evet. Uzman dediği halde benden pek fazla ilgili olmayan insanlarla sıklıkça karşılaşırım. Uzmanım dediği halde benden pek fazla ilgilenmeyen insanlarla sık sıkla karşılaşırım. Hayır. Genel olarak sakinim ve kolay sinirlenmem. Evet. Bazı konular hakkında yerleşimi o kadar gizleyebilirim ki insanları bilmemesinden beni inceltebilir. Kapkara büyük abdestler yapmam. Tövbe estağfurullah.
Ne?
Ona mı bakıyor kardeşim?
Bir daha oku ya. Ohu.
Şimdiye kadar rengi kapkara büyük abdest yapmadım. Hayır yaz ya. Ona bakmıyor yaz.
He.
Haftada birkaç kez korkunç bir şey olacakmış duygusuna kapılırım. Hayır. Çoğu zaman yorgunluk hissederim. Hayır. Bazen ayrı rüyayı tekrar tekrar görürüm. Hayır. Tarih okumaktan hoşlanırım. Evet. Toplantı ve kalabalık eğlencelerden hoşlanırım. Evet. Elimde ise açık saçık numaralar yapacağı eğlence yerlere gitmem. Hayır. Evet, evet. Evet diye. Niye yazdın sen şeye?
Hayır yazdım.
48'e mi? Yapacağın neyse. Karşıma çıkacak güçlük.